Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte BİM'in aktüel ürünlerinden Performans Mate çubuk çayın incelemesini, hazırlamasını yapacağız. Ayrıca mate çay nedir, faydaları nelerdir, nasıl kullanılır, nasıl tüketilmesi gerekir, kimler kullanamaz onlara bakacağız arkadaşlar. Şöyle sizlere kutuyu daha yakından göstermek istiyorum. Bu şekilde çubuk bir poşette bulunan bir çay arkadaşlar. Fazlasıyla pratik şekilde hazırlanan bir çay. Hızlıca size üzerindeki bilgileri okumak istiyorum. Çubuk çay içindekiler mate, tıbbi nane, çikolata aroma vericisi, stevia, serin ve kuru bir yerde muhafaza ediniz. Türkiye'de paketlenmiştir diyor arkadaşlar. Ve üzerinde yapılışını gösteriyor. Yapılışı arkadaşlar 100 derecelik sıcak suyu, 200 ml'lik sıcak suyu bardağımıza alıyoruz. İçerisine mate çubuk çayı ilave edip 3-5 dakika kadar bekliyoruz ve de arkadaşlar daha sonra çayımız hazır olmuş oluyor. Damlatmama özelliği varmış. Çubuk çayımız hazır hale geldikten sonra çok rahat şekilde bardağımızdan çıkarabiliyoruz arkadaşlar. Böyle bir kalori tablosu da var. Üzerinde kalorisi arkadaşlar 2 kalori diyor. Yağ olarak 0.1 gram, doymuş yağ 0.1 gram, karbonhidrat 0.1 gram diyor. Şeker 0.1 gramdan küçük diyor. Protein 0.2 gram, tuz 0.01 gram diyor. Diyet lif yok, sodyum yok. Her çubuk çayın ortalama 200 ml su ile içilmesi önerilir diyor. Yani bir kupa olarak içilmesi önerilir diyor. Buradaki değerler 100 ml için belirtilmiş olan değerlerdir. Ayrıca arkadaşlar bu kutunun içerisinde tek bir tane mate çubuk çay yok. 16 adet 2 gramdan oluşan totalde 32 gramlık mate çubuk çayımız var. Hiç beklemeden hemen kutuyu açacağım arkadaşlar. İçerisini de göstermek istiyorum sizlere. Şöyle kutuyu açıyorum ve görmüş olduğunuz üzere içerisinden 16 adet çubuk çayımız çıkıyor ve işin güzel tarafı bu çubuk çayları tek tek paketlemişler arkadaşlar. Her birisi tek tek özenle paketlenilmiş. Şöyle hepsini çıkarmam gerekirse hepsi tek tek pakette arkadaşlar. Mate çubuk çayı yapmak istediğimizde bu şekilde poşeti açıyoruz ve içerisinden çıkartıyoruz. Az sonra sizlerle birlikte bunu da hazırlayacağız. Fakat öncesinde ben sizlere şundan bahsetmek istiyorum. Mate çay nedir?
Nedir arkadaşlar bu mate çay? Mate çayı Arjantin başta olmak üzere Paraguay, Bolivya, Uruguay ve Brezilya gibi ülkelerin yer aldığı Güney Amerika coğrafyasında sıklıkla ve geleneksel olarak sıcak tüketilen bir içecektir arkadaşlar. Kahveye benzer acımsı bir tadı vardır. Nedir bu mate çayın faydaları? A, B, C ve E vitaminlerine sahip olan bu çay kan dolaşımını kontrol altına almaktadır. Selenyum, potasyum, demir, magnezyum, kalsiyum, fosfor, klorofil içermektedir. Yeşil çay ile kıyaslandığında daha yoğun antioksidan madde içermektedir. Vücuda zarar verecek maddelerin atılmasını sağlar, kalp hastalıklarından korur, iştah azaltma ve yağ yakma etkisi sayesinde formu korumada yardımcı etki sağlayan bir bitki çayıdır. İdrar söktürücü etkisi vardır. Ödem atıcı ve enerji verici etkisi de bulunmaktadır. Bu çay ile birlikte kilo verme sürecinizi hızlandırmanız mümkündür arkadaşlar. Fakat özellikle bu noktada şunu söylemek istiyorum ki sağlıklı ve uygun diyet ve spor ile birlikte desteklerseniz faydası olacaktır bu çayın. Sadece bir çaydan mucizeler beklemeniz inanın ki anlamsızdır. Yani bu çayı tüketerek sadece kilo vermeniz imkansızdır arkadaşlar. Kesinlikle doktorunuza danışarak, sağlıklı bir diyet programı uygulayarak ve özellikle spor yaparak bu çayla birlikte destekleyebilirsiniz. Ve de mate çayı tüketirken şuna dikkat etmenizi öneriyorum. İçerisinde bulunan fazla kafein sebebiyle çok ve gereksiz kullanımda uykusuzluk, kalp çarpıntısı, asabiyet gibi etkiler görülebilir. Bu sebeple gerektiği kadar kullanılmalıdır. Hamile ve emzirenlerin tüketmemesi ya da doktor kontrolünde tüketmesi gerekmektedir. Düzenli ilaç kullananların ise tüketmesi önerilmemektedir. Lütfen arkadaşlar bu detayları kaçırmayalım. Kesinlikle bu bitki çayları faydalı olduğu kadar zararlı da olabiliyor. Eğer ki herhangi bir hastalığınız varsa, hamileyseniz ve emziriyorsanız doktorunuza danışmadan kullanmayınız. Hatta ilaç kullanıyorsanız hiçbir şekilde mate çayı tüketmeyiniz. Bunu ekstra ekstra olarak sizlere söylemek istiyorum. Bilinçsiz olarak tüketilen bir bitki çayı zarar verebilir. Bitki çayı deyip geçmeyin lütfen. Bu noktalar gerçekten çok fazla önemli. Sizlerle birlikte BİM'in aktüel ürünlerinden Performans Mate Çubuk Çayı hazırlamaya başlayalım. Ardından hazırladıktan sonra ne kadar kullanılmalıdır, nasıl tüketilmelidir ondan da bahsedeceğim sizlere. Performans mate çubuk çayı hazırlamak için sadece sıcak suya ihtiyacımız var. Burada şunu da eklemek istiyorum. Dilerseniz bu mate çayın içerisine süt, limon veya tarçın da ekleyebilirsiniz. Tamamen tercihinize kalmış bir durumdur. Bunu ekstra olarak sizlere belirtmek istiyorum. Tabii ki de süt kullandığınız zaman bunun kalori oranı daha da değişecektir. Eğer ki süt kullanacaksanız yağsız olarak kullanmanızı tavsiye edeceğim. Limon ve tarçınla kullanmanızda herhangi bir sakınca olmayacaktır.
Kalori oranını fazla değiştirmeyecektir. Hatta daha da iyi olacaktır. Buradan bunu da ekleyebilirim. Hemen bir adet mate çubuk çayın poşetini sizlerle birlikte açalım. Şöyle poşeti açınca mate çubuk çayımız ortaya çıkıyor. Şu bölgeye kadar görmüş olduğunuz üzere delikler var. Hiçbir şekilde bu poşeti açmıyoruz. Hemen bu poşeti bu şekilde bardağımızın içerisine koyuyoruz ve de ardından sıcak su ilave ediyoruz. Hemen üzerine sıcak suyu ilave ediyorum. 200 ml'lik sıcak su ekliyorum. Ardından çayımın demlenmesi için 3-5 dakika kadar bekleyeceğim. Gerçekten fazlasıyla pratik bir çay olmuş. Bu şekilde karıştırmanız da mümkün. Eğer ki ben şekersiz tüketemiyorum diyorsanız ki arkadaşlar eğer ki şekerle tüketirseniz kalori oranı artacaktır ve performans ürünü kilo verdirici özelliği de azalacaktır. Ama bazen bu tip çayları şekersiz de tüketemeyebiliyoruz. Eğer ki şekerle tüketecekseniz bu şekilde karıştırmanız da mümkün olacaktır. Görmüş olduğunuz üzere hemen suyun rengi değişti. Çayımız demlenmeye başladı. Ama ben yine de bir 3-5 dakika kadar bekleyeceğim. Tam olarak lezzetinin suya geçmesini bekleyeceğim. Hazır onu beklerken sizlere bu noktada şundan bahsetmek istiyorum. Gün içerisinde bu çayı nasıl tüketiyoruz? Gün içerisinde en fazla 3 bardak tüketilmelidir. Daha fazla tüketmenizi tavsiye etmiyorum. Bunun nedeni az önce sizlere zararlarından bahsetmiştim. Bu zararları, bu yan etkileri görebilirsiniz. Her ne kadar bitki çayı olsa da bu yan etkiler her zaman karşınıza çıkabilir. Bu sebeple lütfen 3 bardaktan fazla tüketmeyiniz. Aç karnına tüketilmesi daha faydalı olacaktır. Fakat hassas bir mideniz varsa yemeklerden 1 saat sonra da tüketebilirsiniz. Farklı lezzet için az önce söylemiş olduğum gibi limon, tarçın veya süt ile de hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi çayın lezzetine bakmak istiyorum. Az önce kutunun üzerinde damlatmaz özelliği yazıyordu. Şöyle kaldırdığım zaman mate çubuk çayı damlatmadığını görüyoruz arkadaşlar. Hiçbir şekilde şu an damlatmıyor. Hemen bunu ben bir köşeye alıyorum ve çubuk çayın lezzetine sizlerle birlikte bakmak istiyorum.
Arkadaşlar, ilk izlenim olarak ben ilk defa bu mate çayı deniyorum. İçilmeyecek bir lezzeti yok. Çok yoğun bir aroması da yok diyebilirim sizlere. Kesinlikle sizi rahatsız etmiyor. Çok rahat gün içerisinde tüketebileceği bir lezzeti var. Şöyle bir defa daha almak istiyorum. Koku olarak da çok hoş, naif bir kokusu var diyebilirim. Mate çubuk çayı ben sevdim. Ama tüketeceğiniz zaman çok fazla tüketmenizi de tavsiye etmiyorum. Fakat tükettiğinizde size kilo vermede yardımcı olacaktır ve de saydığım birçok faydasından da yararlanabileceksiniz. Ben size bu çayı önerir miyim? Evet, herhangi bir sağlık probleminiz yoksa, ilaç kullanmıyorsanız bu çayı sizlere tavsiye ederim. Doğru kullanımda faydalı olacaktır. Tabii ki de doğru kullanmak çok önemlidir. Tadım testinden de fikrimce geçti. Tabii ki de bu kişiden kişiye değişebilir ama beni rahatsız etmedi. Bu sebeple sizlere bu çayı önerebilirim. Sorularınız varsa bana yorumlar bölümünden ulaşabilirsiniz. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.